Sayın İlçe Başkanımız ve bütün kurul üyeleri arkadaşlar, buraya gelen misafir arkadaşlar, tek tek isminizi bilmediğim için Çerçikaya Köyü adına hepinize hoş geldiniz diyorum.
Sayın Vekilim, aşağıdan yukarı geldiğiniz yolda gördüğünüz gibi bizim durumumuz çok vahim, çok zor durumdayız yol konusunda. Tabii ki iktidar olmadığınız için şimdiye kadar sizlerden bir şey talep edemiyorum. Ama şimdi Allah'a şükür Lütfü Savaş başımızda, sizler de onun yanında beraber. Tabii ki bir hizmet yarışı bu. Bu hizmet yarışında çalışılırsa bir hedefe ulaşılır. Vermeden Allah, almak Allah'a mahsus olduğu gibi bizler de sizlerden hizmet bekliyoruz. Büyükşehir artık bizim elimizde olduğuna göre, C H P'nin elinde olduğuna göre çok sıkıntılı olan yerlere bir an önce ulaşmanızı ben Çerçikaya Köyü adına önemli rica ediyorum.
Milletvekiliyim. Çerçikaya'ya gelemedik. Ancak Hatay'da inanın gitmediğimiz çok az köy var. Hem de defalarca. Nedense bugüne kadar bir türlü denk gelmedi, kısmet olmadı. Ama bundan sonra daha çok geleceğiz, onun sözünü de veriyorum size. Seçim kampanyamızda yaklaşık iki hafta olmadı henüz adaylıkların belirlenmesine biliyorsunuz. Şu ana kadar seçim kampanyasının organizasyonuyla ilgilendik. Bugünden itibaren sahaya inmiş bulunuyoruz ve ilk toplantımızı da iki bin on beş milletvekili seçimlerinde, seçim kampanyasında ilk toplantımızı Çerçikaya Köyü'nde yapıyoruz ve ilk köy ziyaretimiz bu aynı zamanda. Gelirken yolun durumunu gördüm. Öbür taraftan yol var buraya muhtarım.
Orası da bozuk. Aynen var.
Öbür taraf, hangi yol, hangi yol sizin için daha şey? Bu yol mu önemli, o yol mu?
Hayır, burası önemli.
Burası önemli.
Kaç kilometre toplam?
Tamam.
Kaç yedi.
yedi kilometre.
Derekuyu'dan yukarı mı?
Derekuyu'nu köprüyü geçtin mi oradan yukarı bize ait yedi kilometre.
Evet. Şimdi muhtarım da söyledi. Uzun yıllardır Türkiye'de olduğu gibi Hatay'da da büyükşehir olana kadar iktidar şu anki iktidar partisinin elindeydi. İl Özel İdaresi ve İl Genel Meclisi köylerin hizmetiyle ilgileniyordu. otuz Mart'tan itibaren biz Hatay Büyükşehir Belediyesi'ni kazanarak Hatay'da yerel iktidarı da kazanmış olduk. Sayın Başkanımızla Lütfü Savaş'la beraber çok köylere gittik, çok konuları dinledik. Ve gördük ki Çerçikaya'da Hatay diğer köylerinden farklı değil. on iki on üç yıl boyunca Hatay'a, memlekete hizmet etmesi gerekenler gerçekten ne yazık ki hizmet etmemişler. İşte Çerçikaya'da siz içinde yaşıyorsunuz, benden daha iyi biliyorsunuz. Eğer bunda bir yanlışlık varsa itiraz edin. Gördüğüm kadarıyla Çerçikaya'da ciddi, önemli bir hizmet görmemiş. otuz Mart'tan beri, geçen yıl otuz Mart'tan beri öncelikle Büyükşehir Belediyesi'ni, bu çok büyük bir organizasyon, bunun kurulmasıyla uğraştı başkanımız. Yeni yeni Büyükşehir Belediyesi rayına oturmaya başladı. Kolay bir iş değil çünkü ve hizmetlere başladı. Muhtarımın söylediği gibi biz Hatay'da yerel iktidarız, evet. Ama inanın bana yedi Haziran'dan sonra Türkiye'de de iktidar olacağız.
İnşallah.
Yani